Klavyesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan.
Ben Berkay.
Bugün iki kişi Hunger Games giriyoruz.
Kaan düz duran sen misin? Sağ, soluna bak, soluna bak. Hayır biraz sağ, abi soluna bak. Bak karşına.
Ha gördüm seni. <laughs> Zal.
Haritaya bak haritaya. Taktik yapalım. Lanet olsun bakamadım. Zehirli patates.
Elma ok.
Neredesin? Gel. Arkanı takip ediyorum seni. Abi biri bana yumruk attı. Abi adamı öldürdüler. Kaan nereye gidiyorsun?
Gel.
Yavaş git Kaan.
<laughs> Oğlum hızlanmam lazım. Chestleri topluyorlar.
Arkanda adam var. Arkanda adam var. Seni takip ediyor. Vuracak sana. Ha içinden geçti.
<laughs>
Adam yumruk attım. Chest miydi o?
Aynen.
Ne vardı?
Aa, e, demir aldım.
Bir bok yaramaz o zaman. Neyse devam et. Ben bu map'ı iyi biliyorum lan.
Ben de bildim.
Chest. O kadar iyi biliyorum ki. Chest'i görmedim.
Uuu tuzak taktik.
Bura, burada bir yere tuzak vardı hakikaten ha.
Za.
Düşün, düşün deme sakın.
<laughs> Adam. Sen nasıl ölmezsin?
Ölme.
Neyse bırak abi ya. Ben şeye giriyorum.
Öldün mü?
Oha adam. Sen neredesin?
Abi chest açıyorum.
Binada mı?
Evet. Uuu iron chest plate.
Ha buraya açmışsındır o zaman.
Demir denizi. Yok oğlum ben binanın içindeyim. Oradakini açmadım.
Üst katta mısın?
Hı, gel zırh atacağım. Abi benimkinden biraz ibret al da. İsim geliyor, isim geliyor.
İsim. Burada mı?
Camın dışında. Geri döndü adam beni görünce.
Halil. Aa! Ölüyorum. Berkay.
Yumrukla yumrukla yumrukla. Al nasıl?
<laughs> Abi adam ölecek.
Yumruk yumruk gücü.
Tanklıyorum ben ölüyorum. Ölüyorum şu an, evet ölüyorum. Arkamızdan kılıçlı adamlar geliyor Berkay. <laughs> Abi.
Abi Halil tekledi. İnsafsız Halil. Abi sen niye abi biz niye kılıç bulamadık?
Adamlar da var.
Abi adamlar takım çünkü. Ha öldü lan.
Abi kürek mi yapsam?
Halil yere düşerek öldü.
<laughs> Abi.
Abi chest'e düşmüş. <laughs> Abi chest'in üzerine düşmüş. Sizin boşluktaki chest yok mu kadar?
İtemler orada mı? İtemler orada mı?
Hayır.
Ha.
İçeriden adam aldı.
Bir yerde. Lan ya chestleri de boşaltmışlar ya.
Abi sakın havaalanına dönme, adamlar şey izliyor. Sen neredesin? Sana chest yeri söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur seni bulamadım.
Bu adam.
Öldür lan A F K öldür. Hay oyun yok, kaç.
Yemin et.
Kaç.
<laughs>
Neyse bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bye.